Tarikatlarda Kadınları İrşad Usulü. Geçmişte yaşamış tarikat şeyhlerinin kadınları irşatları nasıl olmuştur? Günümüzde yapılan kadınlarla görüşmek, onların bulunduğu meclislerde sohbet etmek vesaire gibi uygulamaların tarikatta yeri var mıdır? Hicap ayeti indikten sonra Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kadınları çoğunlukla eşleri vasıtasıyla bazen de perde arkasından görüşmek suretiyle irşad etmiştir. Bu sünnete tabi olarak son devrin maneviyat büyüklerinden Hazreti Mahmud Sami Ramazanoğlu Kuddise Sirruhu da kadınları kocaları vasıtasıyla irşad etmiş, onlara hiçbir zaman toplu veya tek tek sohbet yapmamıştır. Kadınlara zikir telkinini de kocaları vasıtasıyla yapmıştır. Bu usul maneviyat ehlinin yoludur. Bu yolun büyüklerinden Mevlana Halid-i Bağdadi Kuddise Sirruhu'nun bir talebesine yazdığı mektupta şu ifadeler yer alır. Ubeydullah Efendi, kadınların eve gelmelerine mani olsun. Bu iş, onun tarikattan çıkışına sebep olur. İmam Şarani rahmetullahi aleyh hazretleri bu konuda şöyle der. Başlangıçta birçok şeyh ve derviş, kadınlarla yakınlıkla onlara manevi bir baba olduklarını, böylece birlikte oturmalarının ve o kadınlara bakmanın caiz olacağını düşünürler. Buna karşılık kadın da o kimseye bir baba gözüyle bakmanın caiz olduğu düşüncesine vararak yüzünü göstermede bir sakınca duymamaya başlar. İşte bu düşünce ve davranışlar, temiz olan şeriat yolundan ayrılmak demektir. Belki de şeytan bu türlü düşünce ve davranışları onlar için bir zina başlangıcı olarak hazırlamıştır. Hak Teâlâ her türlü şaibeden uzak Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hanımları hakkında ashab-ı kirama şu emri vermiştir. Bir de onun, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin zevcelerinden lüzumlu bir şey istediğiniz vakit perde ardından isteyin onlardan. Bu davranış gerek sizin ve gerek onların kalpleri için daha uygun ve daha temiz olmuş olur. Ahzab suresi elli üçüncü ayet. Misvak Neşriyat, Hak dinin batıl yorumlarına cevaplar. on dört Temmuz Mevlana Takvimi.